Kaya mezarları.
Kaya mezarlığına gitmiş bulunmaktayız.
Bakabilirim. Anne!
Şu anda orada gördüğüm 1, 2, 3, 4.
Şeye gidelim. O insanların yanına. Oradakilerin.
İnsan görünümlü 3 harfli olabilir.
4 tane.
Evet, Batın elindekiyle onları yok etmeye çalışacak. Batın, onlar ne olabilir sence? Hemen söyle.
İnsan.
İnsan. Evet, Batın insan dedi Derin, sence?
Bence 3 harfli insanlar olabilir.
3 harfliler.
Şu anda bir susun. Susun. Sessiz olun.
Ben onların yanına gideceğim.
Sessiz olun. Bir durun. Dur anne dur. Batın dur.
Evet.
Siz duydunuz mu?
Duydunuz mu? Evet.
O ne? Aa, köpek.
Oo, evet. Orada bir şeyler var. Gerçekten şu anda herkes merakla yürüyor.
Anne ben o insanların yanına gideceğim.
Evet,
Arka boyunca şimdi.
Batın insanların yanına gitseydik diyor ama artık iş işten geçmiş bulunuyor.
Anne kalk.
Evet.
Aa, köpek burada. Kızım dur, annesi olur. Bak annesi, gel. Gel gel gel.
Anne gel.
Evet. Orada bir şeyler var. Ve annesiymiş köpeğin.
Annesi var.
Annesi.
Görün.
Annesi. Evet. Heyecanla yürüyoruz.
Yavrusu da var.
Yürüyoruz. Arkamdalar mı? Evet. Bence arkamdalar. İbrahim. Kaç?
Arkadaşlar bakın ne buldum.
Evet, bakın arkadaşlar ne buldu.
Ebru. Daha çok uzak ha.
Kaç kilometre geldik İbrahim?
200 metre.
<laughs> Kaç kilometre geldik?
200 metre. Kilometre bile değil. 200 metre.
200 metre gelmişiz
Ve yağmur
Görükmüyor bir de.
sadece.
hızlandı.
Ve yağmur hızlandı. Arkadaşlar geri dönüyoruz maalesef. Ve dönüyoruz.
Yoksa gideceğimiz yer şöyle ta ileride.
Bak birisi.
Bakalım nasıl?
Daha 1400 metre var da geri dönelim.
Evet yağmur çünkü çok hızlandı arkadaşlar.
Yağmur hızlı.
1400'ü kaç İbrahim?
1400 metre.
1400 mü? Oh. Gidemedik arkadaşlar, yoldan geri döndük maalesef.
Beni bekleyin.
Sen kal burada.
Evet. Bekliyoruz.